Ekonomik boy şarkıcımız olan Küçük Hüsamettin'in aslında Türk-İtalyan ortak yapımı olduğunu ve babasının dünyaca ünlü tenor Pavarotti olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız şimdi öğreneceksiniz anacığım.
Efendim, Pavarotti bir gün konser vermek için İstanbul'a gelmişti. Ben de bilirsiniz İtalyanlar pek sever makarnayı. Bir tencere güzel bir makarna haşladım ve konserden gittim. Size makarna yaptım Pavarotti Bey.
Ah, molto grazie, grazie. Oh là là, spaghetti. <laughs> Oh, grazie. Ay çok sıkılıyorum ayol. Ay ortalık yerimden çatlayacağım ya Rabbi. Aa, ay karı bir Pavarotti numarası çıkarttı. O defolu böceğin bütün kasetleri plakları kapanın elinde kalıyor ayol. Aa, ay görülmüş şey değil. Benim bir tek plağım satılmıyor ayol. O Pavarotti'ye de aşk olsun. Ben de onu bir şey zannederdim yarma. İtalya'da karı kalmadı. Herif geldi Türkiye burnunu sokuyor. Canım sana ne el alemin işinden. <laughs> Seni konsere çağırmıyorlar, plak doldurtmuyorlar diye. <laughs> Fesatlık yapıyorsun. <laughs> Affetmişsin sen onu. Hadi kovuyorum seni, kalk. Hadi çık, hadi defol. Terbiyesiz herif. Karşıma geçmiş lam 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 konuşuyorsun. Su aygırı kılıklı maymun. <laughs> Ne kızıyorsun, ne var? <laughs> Kadın elin İtalyanında işi pişi pişi. <laughs> İşi pişirmiş çocuğu peydahlamış. <laughs> Ayol bunda bir iş var, anlamıyor musun? Ayol o adam Pavarotti olamaz. Ben şeyimi koyarım, kalıbımı koyarım buna. Aa, bir sahtekarlık, bir düzenbazlık var bu işte ayol. <laughs> Neden olmasın? <laughs> Kaş göz onda, boy poz onda, <laughs> ses de var onda. <laughs> Pavarotti ona derler. <laughs> Ay gülme ayol, aa gülme şekerim yahu. Yeni değiştirdim koltukların yüzünü, tutamıyorsun şeyini, kaçıracaksın. Tarkan'ı geçtim vallahi. Hadi o çocuk neyse sen koca herif, bir mandal filan bir şey tak ayol. Pavarotti kasap dükkanı açmış, hayvanları satıyormuş. Hayvanları boğazlayıp boğazlayıp satıyormuş ayol. <laughs> Ne yapsın hayvan? <laughs> Kanarya kuşu satacak hali yok. <laughs> Cüssesine göre iş yapıyor. <laughs> Öküz satıyor, inek satıyor. <laughs> Ay gülme ayol, ay gülme, yapacaksın altına. Aa, hayvan, sidikli hayvan. Git seni de satsın. Aa. <laughs> Ah, ah, etrafı batırdın ayol, koltukları, ay halılar duvardan duvara vıcık vıcık oldu. Püh, Allah cezanı versin senin ayol. Her neyse sen buraları temizle, ben gideceğim bakacağım şu kasaba. Bakayım gerçek mi, takmadır onun şeyi. Bir çekeyim, sakalını kastediyorum tabii, bir bakayım. <laughs> Böyle gitme, seni tanırlar. <laughs> Ay böyle gidecek değilim herhalde. Görmüyor musun? Kılık değiştiriyorum. Tebdili kıyafet ediyorum ayol.
Düğünde tüm davetliler yerlerini aldılar. Düğün sahipleri bir hayli gecikince kendi kendilerine eğlenmeye başladılar bile. Ortalık yatışsın diye Orhan Gencebay bir an önce sahne aldı.
Oturdu, Bestami kalktı, birkaç şarkı söyledi.
Ay Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, değerli bakanlar ve değerli mafya liderleri. Efendim bugün de bu güzel günde sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu etti ayol. Sevgili meslektaşım Hüsamettin'imin anne ve babası bildiğiniz gibi dünya evine girecek. Yani bugün sünnet, yarın deniz. <laughs> Ay ilahi, yani bugün düğün. Ama nerede kaldılar değil mi Orhancığım, merak ediyoruz ayol. <laughs> Ay ay geliyorlar, geliyorlar.
Kapı kapı dolaşarak köyündeki düğüne götürmek için adam arayan Ferdi Tayfur, Pavarotti'nin kapısını da çalmış, hadi gel düğüne gidiyoruz deyince Pavarotti de kendi düğünü zannedip düşmüş peşine ve soluğu Ferdi'nin köyünde almış.
Hadi gel köyüm.